Güneşli ve rüzgarlı bir pazar gününden günaydın. Bugün ofisimi temizlemeye çalışıyorum. O kadar dağınık ki masamın üstü ve tozlu ki nasıl olacağını bilmiyorum. Sonra masadaki eşyalar fazla. Çok fazla eşyam var ama koyabilecek yerim yok. Çünkü bir masa genişliği kadar ofisim var. Açıyı değiştirmeye çalışıyorum falan. Farklı bir bakış açısı sunmaya çalışıyorum kendimize. Neyse, bu ses monitörleri falan çıkartmaya karar veriyorum ama sonradan vazgeçiyorum. Diyorum ki onları alırsak arkadaki kabloları sökmek zorunda kalırız falan. Üşeniyorum. Ee, onu çıkar, bunu çıkar, hepsini çıkarım. Onu bunu çıkartıyorum. Ee, çıkart çıkar, az önce kapıyı kırdım galiba. E, o sıcak olduğu için üstümü çıkarmaya falan başladım. Bayağı hararetli bir temizlik olacağı anlaşılıyor. Ama ne yazık ki öyle değil çünkü benim elimden gelecek olan temizlik anca bu kadar olur. Şimdi bu meşhur sarı bezimizle alıyoruz. Tozlarımızın hepsini siliyoruz, siliyoruz, siliyoruz. Her cihazı sildiğim zaman gidiyorum bezimi tekrar baştan yıkıyorum, siliyorum falan. Dediğim gibi monitörlerin hepsini kaldırıp siliyorum. Işığımın üstü falan tozlanıyor. Neyse. Ee, şu mavi bezimle ekranımı siliyorum. Parmak izleri falan kalıyor. Neyse, onu da temizledikten sonra bir şeylere bakıyoruz. Ha, arada müziğin sesini açtım falan. Şu mavi bez biraz kötü bir bez ya bu. Niye bunu kullanıyorum inatla bilmiyorum. Ee, insan kullanıyor. Burada yanlış bezi kullandığımı fark ederek sarı bezimi tekrar geri alıyorum. Şu keçe mükemmel bir mousepad. Yani üzerini temizliyorum ve silmesi temiz, kolay. Fakat yıllandı keçeleri artık tiftik tiftik oldu. Onları da bir makineyle temizleyiveririz artık. Tiftik makinesiyle. Neyse, bu benim N T bir A emektarım. Oyunlarda böyle seslendirmelerde falan bu mikrofonu kullanıyorum. Bu MIDI klavyem. Ha, şu benim oyun ve müzik bilgisayarım. Bu tespih kimindi bilmiyorum. Bu da diğer benim yazılım bilgisayarım. Önce tozunu alıyoruz. Şu parmak izlerini görüyorsunuz zaten. Önce bir sarı bezle siliyorum. Ondan sonra diyorum ki bu böyle olmaz. Gidelim şimdi üzerine silelim. Temizliyoruz, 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 temizliyoruz. Ve en sonunda yoruluyorum eğilip durmaktan. Belim ağrıyor. En sonunda bırakıyorum. Gerçekten Monster bu işin hakkını veren bir bilgisayar olduğunu düşünüyorum. Benim çok işime yarıyor. Gerçekten kendilerine tebrik ediyorum. Aldıkları para helal olsun. Kim? O hala silmeye devam ediyorum. Şu MIDI klavyeyi falan bağlıyorum. Bilgisayarın altındaki kablolar falan. Bu tesbih nereden hiçbir fikrim yok. Evet, şöyle bir bakalım. Güzel. Heh, ışıklarımızı da koyalım. Burada sanırım ses bombamı getiriyorum. Evet, gel geldi. Ve bunu koyduktan sonra hop, benim burada telefonumun şarjı bitiyor. Arkadaşımı arıyorum. Kanka diyorum, benim şarjım bitti, acil gel. O da sağ olsun beni kırmaya geliyor. Klavye temizlemek önemli. Yoksa hep böyle ter izleri, parmak izleri kalıyor. Grafiker arkadaşlar. Bir de şu U F O'nun ayak ısıtıcısı kışın çalışırken muazzam oluyor. Ayaklarını sıcacık böyle. Tavsiye ederim. Ayakları üşüyenler varsa benim gibi. Neyse, burada ben MIDI turntable temizlerken bir arkadaşımız bize sesleniyor. Aa, onu görürüz, o bize haber veriyor falan. O konuşuyor. Konuşuyorlar, konuşuyorlar. En sonunda Ali canı sıkılıyor. Hadi be oğlum, hadi be oğlum dışarı çıkalım be oğlum diyor. Bu arada Ali beatme. Ondan sonra şunu sehpamıza koyalım. Sonra diyor ki kanka diyor, sana bir tane şarkı izleteceğim. Bak klibi şöyle olsa çok güzel. Bu klip şöyle yapmışlar. U I falan, A I.
Sonra bu bizim diğer mikrofonumuzun ses neyi, akustiği, udumuz da gelmiş. Bir tane parçamızda ud kullandık. Diyorum al bunu tut, şok konuşma. Bana gösteriyor falan. Şu Hissin bir şarkısı var, o çalıyor arka tarafta. Hatırlamıyorum, Azerbaycanlı ablamız. Burada Sago'nun beatini yapmış falan. Ben de koltuğu temizliyorum. Neyse, bu da böyle bir video oldu. Ee, böyle boş geçmesin istedim. Ben de ona bir proje göstereyim. O zaman da bu videoyu bitirelim. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aa, bitti.